Herkese tekrardan selam. Bugün gerçekten çok güzel bir videoya açılış yapıyorum. Çünkü umarım bugün zaten başlıktan da anladığınız gibi zaten hani sürpriz olmayacak, söyleyeceğim direkt. Bugün Apple Watch almaya gideceğim. Apple Watch'ın en yeni serisini almaya gideceğim ve birlikte açacağız falan. Yani Apple Watch kutu açılımı, aynı zamanda Apple Watch almaya gidiyoruz gibi bir video olacak. Ben çok heyecanlıyım çünkü bu Apple Watch'u bayağıdır bekliyorum. Çıkmasını bekliyorum. Hani almışken yenisini almak istiyorum. Saçlarım çok berbat. Bakacağız. Şimdi hemen bir makyaj yapayım. Kendime çeki düzen vereyim. Bu arada kombinim de Shein, Zaful'dan, Shein ne alaka? Zaful'dan Angel yazılı sweatshirt'üm ve kot pantolonum. Birazdan gösteririm sizlere de. Şimdi ilk önce şu sivilce bandını çıkaralım. Bugün yapacağımız şeylerin arasında hiçbir işe yaramamıştır çünkü daha ucu yoktu ve ben ucu olmadan taktım. Yo aslında inmiş biraz. Neyse. Şimdi bugün yapacağımız işlerin arasından bir tanesi dediğim gibi Apple Watch almak. Ondan sonrasında <laughs> çöpe atmaya çalışıyorum. Bugün yapacağımız işlerin arasından bir tanesi Apple Watch almaya gitmek. Ondan sonrasında sushi yiyeceğiz sanırım. Ama neyse, ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Şimdi ben hemen bir makyajımı yapayım. Yani daha doğrusu biraz kapatıcı, biraz maskara, biraz kaş boyama derken işte bu şekilde bir makyaj olacak. Hemen ürünlerimi çıkarıyorum ki daha kolay olsun. <clears throat> Ve makyajımızı yapmaya başlayabiliriz. Hatta hızlı çekime mi alsam, böyle mi yapsam bilemedim. Ama uzun zamandır bu şekilde makyaj yapmayı seviyorum sizlerin karşısında. O yüzden böyle yapacağım. İlk olarak kapatıcımı alıyorum ve kapatıcımı sürmeye başlıyorum. Şu sivilcemi az önce birazcık eziyet çektirdim. Ondan sonra gözlerimin altına düşük görünmesinler. Biraz kaşlarımın altına, yeni çıkan vatandaşlarımıza. <laughs> Şimdi hemen süngerimi, harika tertemiz olan süngerimi alıyorum arkadaşlar. Bu arada artık bu açıdan çekmek daha hoşuma gidiyor. Çünkü şuradaki yılbaşı ağacım göründüğü için çok daha tatlı bir görüntü oluyor videomun içerisinde. O yüzden böyle çekiyorum. Şimdi hemen bunu dağıtacağım ve dağıttığımda da gayet güzel, hoş bir görüntü oluyor. Yani en azından cildim eşitlenmiş oluyor. O kadar hızlı konuştum ve o kadar fazla nefessiz <laughs> kaldım ki. Neyse, böyle daha güzel. Çünkü bazen çok fazla duraksadığımı düşünüyorum. O yüzden böyle çok güzel.
Hemen bu hep kullandığım kalemi alıyorum. I Love Revolution'ın bir kalemi. Bu şekilde hani böyle birinci sınıfta kullandığımız kalemler vardır ya, hep ona örnek veriyorum. Bu şekilde buradan da döndürebiliyorsunuz. Daha fazla geliyor kalemin ucu. Şöyle geliyor. Ben şimdi bunu böyle eyeliner gibi çekmeyi çok seviyorum. Bunu bayağıdır yapıyorum. Bayağıdır yaptığım bir şey. Bu şekilde yaptığımda gözlerim daha çekik duruyor. Hemen yapıp geliyorum. Ondan sonra rimel süreceğiz.
Kredi kartı insert ediyorsun. Remove dedi.
Remove dedi.
Çıkartıyorum.
Çıkarttık.
Okay. Use this as a debit card. Yes.
Yes.
Loyalty kartınız var mı diye soruyor. No.
No.
Okay. Now pinimizi.
Geldik Best Buy'a. Arkadaşlar biz geldik. İnşallah. Ay şuraya bakın. Ne olsun. Az önce gittiğimiz yerde bulamadık. O yüzden Walmart'a geldik. Belki Walmart'a vardır diye. Ondan sonra belki Costco'ya bakarız varsa. Umarım artık bulabiliriz. Ben çok istiyorum bugün almak. Demir de şu an PlayStation oyunlarına bakıyor. Mesela şöyle bir oyun 15 dolarmış.
Yani.
Ne bileyim ya, seçtim işte.
NBA
FIFA, FIFA, FIFA.
22.
26 dolarmış.
Ama bunlar ikinci el oyun. Bunlar normal 60 dolar falan oluyor da ikinci el oldukları için silip şey.
Evet. Walmart'ta da yok. Şimdi Costco'ya gideceğiz. Ondan sonrasında şimdi biraz saç ürünlere bakacak kendisine. Costco'ya gideceğiz. Bakalım orada var mı? Çünkü en son vardı ama en son. Demir ne alacağını buldu kendisine. Bir tane göster. Bir tane böyle bir sprey hair saç spreyi alacakmış. Şeyle deniz sulu gibi bir şeyler. Buyurunuz. Yeme. <laughs> Şimdi de sırada bekliyoruz Costco'ya. Sonra da sushi yemeye. İnşallah Apple Watch'umu bulursam güzel olur. Yeni şeyler keşfediyoruz bakın. Ne kadar tatlı görünüyor. Fruity Pebbles Birthday Cake. <gasps> Bakın. Bakın bakın bakın. Bunun paketi saklanır bu arada. Çok tatlı. Bir de şu hayatınızda yiyeceğiniz en güzel çikolatalardan bir tanesi olabilir. Keşke şu an size bunlardan yollayabilsem. Keşke böyle çekiliş falan yapabilsem ya. Çok güzel olurdu. Bulduk arkadaşlar. We found it.
I know I saw.
<laughs> Arkadaşlar bulduk, sonunda bulduk.
Dolar verebilirsin. Çünkü 2 dolarım yok. 5 dolarım var.
Starlight 41 mm alüminyum case Starlight Sport Band. Çok güzel. Arkadaşlar bulduk ve direkt anında bulduk yani. O kadar güzel ki. Şimdi adam bize verecek. <laughs> Sonunda. Çok bekliyordum. Uzun zamandır bekliyordum bunu çıkmasını iPhone, aman Apple Watch 7'nin çıktı. Adam verecek şimdi.
Sonunda.
<laughs> Afiyet olsun Demirciğim.
Demir. <laughs> Arkadaşlar aldım. Aldım, aldım. Aldım, sonunda aldım ve bunun açılımını hemen burada yapmak istiyorum. Çünkü aslında evde de yapabilirdim anne.
Ne bileyim anneciğim, sen nasıl istersen.
Çünkü eve gidiyorum ya.
Şimdi eve gidiyoruz.
<laughs>
Demir eşyalarını alacak.
Bakın arkadaşlar aldım. Sonunda aldım ve gerçekten seri 7. Seri Starlight rengi ve 41 mm olanından aldım. Ve hani o kadar kolay oldu ki almam. Ben sanırım bunu evde açacağım ya.
İyi, tamam.
Çünkü şey, böyle bir, şu an böyle bir şey oldum yani, böyle düzgün açayım istedim.
Peki.
Hani her şeyini, evet, her şeyini düzgünce evde ayarlayacağım. Onun açılımını evde yapacağım. Üzgünüm arkadaşlar. Bir saniye daha bekleyeceksiniz. <laughs> Tamam, vazgeçtim. Şimdi açabiliriz. <laughs> Ya düzgün bir açılım olsun istemiştim ama dayanamayacağım galiba da o yüzden.
Yükseleniniz ikizler mi Ececiğim?
Yükselenim mi? Burcum ikizler anne.
Ay pardon. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar açıyorum. Vallahi açıyorum. Burcum ikizler.
Ay. Burcunuz ikizler mi dediğimi sanıyordum.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar bildiğiniz Apple Watch. Best Buy'a gittik. Sonra Costco, pardon, Walmart'a gittik. Hiçbir yerde bulamadık. Burada adam sanki böyle çok normal bir şeymiş gibi. Gerçi normal bir şey de. Hemen anında böyle verdi. Buyurun, senin olsun dedi. <laughs> Evet, evet.
Adam için küçük ama Ece için büyük bir anda.
Adam için küçük, benim için çok büyük bir andı. Aa bakın, bu bantı böyle bej rengi gibi.
Evet.
Bu da kendisi. Bu arada o kadar güzel bir çekim oluyor ki anne.
Gerçekten mi? Oo, araba çok iyi gözüküyor hakikaten.
Araba gidiyor. Ondan sonra şey. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Bir dakika. Açacağım. Açıyorum. Açıyorum.
Güzel mi Demir yediğin?
Çok güzel ya.
Demir de arkada şey yiyor.
Bu benim öğlen yemeği oldu.
Ben burada Apple Watch açıyorum. Demir arkada.
<laughs> Neydi, ne yiyordun Ece? Demir? Chicken?
Chicken bake diye bir şey yiyorum.
Chicken baked.
Hani yani.
Nasıl açacağım ben bunu? Nasıl açacağım?
Ama bir şey diyeyim mi? Ekmeği de acayip lezzetliymiş
Çok korkuyorum.
Hani yani hani ne yediğimi anlatamam ben sana.
Demir. Ver bir tane de ısırayım o zaman.
Ya sıcak, dikkat edin.
Apple'ların kutusu niye bu kadar
Sıcak mı?
Yani bu su güzel mi?
açılmıyor? Heh.
Uya.
<gasps> Arkadaşlar! Açtım, açtım, açtım. Burada Designed by Apple California yazıyor. Ondan sonra evet, burada şarj yeri var. Şarj etme şeysi. Ve buradan şarj etme kablosu. Bulamadım ismini. Ve saatimi açıyorum. Saatime ulaşıyorum. Bir dakika.
Ay ne tatlıymış üstündeki.
Evet değil mi? Koruması. Ha dur, şuradan çıkaracağım. Tada!
Ya işte bu, işte bu, işte bu. Başardım, aldım. <laughs> Gerçekten bugün alacağımı hiç düşünmüyordum, biliyor musunuz? Hiç umudum yoktu bugün alacağımdan.
Ben de artık Amazon'dan ısmarlarız diye düşünmüştüm Ece.
Ben de niye hemen almak istiyordum? Çünkü Amazon'dan hiç beklemek istemiyorum. Direkt benim olsun istiyorum. O yüzden. Ve şimdi de hemen şeyini açmak istiyorum. Bu kablosunu açmak istiyorum. Biliyorum ne kadar mantıklı, güzel bir açılış oldu. Ama olsun. Çok heyecanlanmıştım ve açmak istiyordum. Evet, şimdi hemen. <gasps> Çok güzel.
Çok güzelmiş yalnız şeyin rengi de.
Peki neden iki tane? Ha, small medium yapmışlar çünkü. Şimdi bileğiniz ne kadar küçükse onu bilmiyorlar sonuçta alan kişiyi. O yüzden şöyle iki tane şey koymuşlar. Bu medium large, bu da small. Ben tabii ki small olanını alıyorum.
Ay, çok tatlıymış rengi.
Rengi çok güzel bu arada. Gerçekten her şeyle uyumlu.
Ve şu andaki kıyafetine çok uygun.
Ve şu andaki kıyafetime çok uydu. Neden şu anda açmak istedim? Çünkü sadece Demir eve girecek ve hani şeylerini alacak. Spor kıyafetlerini alacak. Ben hani arabada bile oturabilirim yani.
Tamam, yeter bu kadar.
Şimdi hemen bunu takıyorum.
Afiyet olsun canım.
Bir dakika, şöyle takılıyor diye biliyorum.
Yeter, güzel çıkın.
Bir dakika. Nasıl? Şöyle. Evet, bu şekilde. Açtım saatimi, açtım. Şimdi low battery diyor. Battery. Low battery to continue connect Apple Watch to its charger diyor. Birazcık sanırım evde şarj olması gerekiyor ama Apple Watch 7 sonunda benim. Şöyle bir hemen bileğimde nasıl durduğunu hemen size göstermek istiyorum. Ama bu arada ben bunu yanlış takmışım. Düzeltip <laughs> geliyorum. Artık bir Apple Watch'ım var. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu ve bu arada iyi ki ben normalde Rose Gold'unu almayı planlıyordum. Ama bu seri 7'nin Rose Gold rengi yoktu, yani pembe rengi yoktu. Ondan sonra dedim ki o zaman Starlight alırım ve iyi ki Starlight rengini almışım. Şimdi birazcık evde sanırım şarj edeceğim. Bu arada kutunun içerisine de bakmak istiyorum neler var diye. Muhtemelen sadece şarjörü var. Şarjör. <laughs> Charger demeye çalışıyordum.
Charger.
Şarjör çıktı. Charger'ı var muhtemelen. Onun dışında da böyle bilgilendirme kartları falan filan çıkıyor. Ama gerçekten çok güzel. Bir de şöyle güzel Apple Watch'unuzu buraya koyduğunuz zaman şarj edecek bir şarj kablosu çıkıyor içerisinden. Onun dışında bu kadar. Kutusu böyle minik, çok tatlı, uzun ince bir kutu. Ay şuna bakın. Vallahi çok güzel. Gerçekten çok güzel ve bu kadar hızlı olabileceğini düşünmüyordum. Hatta bugün bile ben de bugün
Ben bugün alamayız diye düşünmüştüm açıkçası. Bir de bugün zaten Black Friday.
bir de Black Friday. Bu arada arkadaşlar Black Friday'de bana şey sormuşsunuz. Black Friday'de hani çok böyle indirimler oluyor mu? Hani böyle çılgınlarca. Ya açıkçası ben çılgınlarca bir indirim görmedim. Yani hani öyle bir Hani wow işte gidin buraya alın gibi. Çünkü hani çok fazla sıra da yoktu hiçbir yerde bu arada. Sadece insanlar işte normal alışverişini yapıyor. Aynı zamanda da belki birkaç kere gördüğü indirimde şeyleri alıyordur. Ama öyle bir çılgınlık yoktu açıkçası. <laughs> Çok güzel. Bu arada şu anda çalışmıyor çünkü low battery. Teşekkürler. Ama gerçekten bu arada elime çok güzel oldu. Bir de bunun 45 milimetre olanı var. 45 milimetre <laughs> 45 milimetresi çok büyük, kocamandı.
Mütevazilikte Ece gibi olun.
Bu gerçekten çok güzel. Sonunda. Sonunda aldım. Çok mutluyum. Evet.
Demir, önümüzde Corvette var.
Evde görüşürüz. Bu arada önümüzde de Corvette var.
Bir sonraki hedefim Corvette Ece.
Bir sonraki hedefim, üzgünüm, Corvette değil. Arkadaşlar, bir sonraki hedefim ne biliyor musunuz? Porsche. Porsche Cayenne. Şöyle yakından da göstereyim. Bu bilekliğin kutusu. Bu da saatin kutusu. Bu arada saatin kutusu bayağı ağır. <laughs> Ama çok güzel ya. Çok güzel. Şuna bak. Bir de bunu da göstereyim. Bu da bayağı güzel. Şu anda düşük şarjı var. O yüzden. Bakar mısınız? Şarja taktım şimdi. Rengini daha iyi görebilmeniz için şunu açacağım. Bu şekilde rengi böyle bazen toz pembe görünüyor. Bazen böyle çok açık bir renk görünüyor. Gerçekten ben çok beğendim bu arada. Güzel güzel. Bunlardan da alacağım. Ne deniyor onlara? Ne bu? Saat kayışı alacağım. Bu arada sadece MacBook'umdan şarj ediyor. Çünkü bunun özel bir şeyi var. O yüzden artık sadece MacBook'umdan şarj edebileceğim bunu. Apple çünkü Apple sağ olsun şey yapmaya çalışmış. Bir tane daha uç satmaya falan çalışıyor muhtemelen.
Ece, kendine özel uçlar satılıyor. Apple uç olması lazım değil.
İşte biliyorum. Ha öyle mi?
Bakayım.
Öyle değil çünkü bak MacBook şeyi.
Çıkar.
Değil mi? Çıkaramam şu anda. MacBook şeyi direkt şu. Şu.
Hı, o mu?
Evet. Şimdi telefonuma eşleyeceğim kendisini. Çok heyecanlıyım. Kendisini. Şimdi bakın, open the Apple Watch app and on your iPhone and tap start pairing. Şimdi bu arada benim bunu videoyu çekemem. İmkansız. Çekmem imkansız. O yüzden yapıp sanırım şu anda yapamıyorum çünkü telefonumun şeye ihtiyacı var. Telefonumun ne denir ona? Update'e ihtiyacı var. Telefonumun yenilenmeye ihtiyacı var. Yani yenilenmek değil, güncellenmeye ihtiyacı var. O yüzden şimdi spora gidelim, gelelim. Hatta sushi'mizi yiyip gelelim. Ondan sonra ayarlayacağız ama video çok güzel oldu. Hem Apple Watch aldık hem Apple Watch'ı açtık. Hem vlog gibi oldu. Gerçekten en sevdiğim video tarzlarından bir tanesi. Bir şeyler alıp açmak.
Ya güzelliğe bakar mısınız şu alanın?
Bugün Red Bowl'a yeniden geldik.
Sushi yemeye geldik. Yine tekrar sushi yemeye geldik.
Ben sushi çok seviyorum. Sushi'ye bayılıyorum.
Biz sushi'ye bayılıyoruz.
Sushi hayatımda, sushi çok güzeldir. Sushi.
Sushi çok güzeldir. Bakın burası. Red Bowl. Bugün gerçekten harika bir gün. Ve içerisi çok güzel yapmışlar. Şimdi hemen kamerayı döndürüyorum. Evet, içerisini aşırı güzel yapmışlar. Arkadaşlar gelen yemeğe bakın. Benim bir tane böyle salatam var. Bu benim en sevdiğim salata. Bir de sushi'm. Gerçekten mükemmel. Ve demirinki falan o kadar görünüş gösterişli ki.
Benimki çok güzel.
Anneminki de böyle. Vallahi
Görmek istiyorum.
ayıp. Dilimizi bozmayalım lütfen.
Çekiyor muyuz?
Evet.
Hızlı mı?
Hayır.
O zaman orayı şey yap. Kaliforniya'nın çok meşhur ya.
Yedik. Çok güzeldi. Bitirdik. Biraz kurabiyesi aldım.
Ben
Oh <laughs> kafam.
Crunchyroll yedim ben. Crunchyroll ve yılan balıklı sushi yedim.
Crunchyroll. Ooh, yes.
Oh my god.
Oh, çok soğuk. Dondum.
Yok ya, o kadar soğuk değilmiş.
Soğuk, soğuk. Koş, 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 koş. Arkadaşlar şimdi hiç girmediğim bir markete gireceğim, biliyor musunuz? Ben 2,5 senedir burada yaşıyorum ve bu markete hiç girmedim. Gördünüz mü? Ece'nin <laughs> şuraya giriyoruz.
Çok soğuk.
Soğuk. Bayağı soğuk. Please other entrance. Koş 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 koş. Buradan. Evet, burası Publix. Burası böyle bir yermiş. Şu anda çok bakacak zamanım yok ama böyle tatlış bir yere benziyor. Böyle ay ay ay. Eve geldik ve sonunda Apple Watch'umu yapabildim. Gerçekten şu anda oldu kendisi. Ay sonunda. Şimdi bunun hepsini, şimdi bunu keşfetmem gerekiyor. Çünkü hani yani Apple Watch'u direkt olarak bilmiyorum. Hani hiçbir şekilde bilmiyorum. O yüzden bunu keşfedeceğim. Ve of çok heyecanlıyım ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kim bilir neleri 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 var. Valla bakar mısınız?
Bir sürü özellik. Ben bilmiyorum yani. Şimdi bir bileğime takayım. Bakalım. Arkadaşlar bu nedir? Bildiğin telefonumu görüyorsunuz şu anda. Şaka. Az önce videoyu durdurdum falan. Bu ne? Çok iyi. Nereye çektiğini görebiliyorsun. Eğer gözler... Bu ne işe yaradığını pek anlamadım. Eğer gözlerin kapalıysa göremezsin ki. <laughs> Neyse ama çok iyi. Bu ne? Şu an keşfediyorum. Sanırım oldu. Gerçekten çok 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 tatlı oldu. Şu an Siri benimle konuşmaya çalışıyor. Spotify falan açtı. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Umarım anlayacağım bu saati de. Çözeceğim <laughs> inşallah. Evet, umarım bu videoyu çok severek izlemişsinizdir. Ben şimdi test çözeceğim. SAT hakkında testler çözeceğim. Birazcık onları çözmem gerekiyor bugün çünkü tamamen bununla uğraştım. Sizi çok seviyorum. Çok güzel olduğunu düşünüyorum bu arada. Gerçekten çok beğendim. Rengi böyle gri gibi, sarı gibi falan ama gerçekten çok beğendim. Bayıldım. Hani yarın daha da iyi anlayacağım. İşte spora gideceğim falan, bakalım nasıl. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Sizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay. Ders çalışmaya gittim. Bay bay.